Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size animasyonlarınızı Moon Animator ikiye nasıl aktaracağınızı veya iç aktaracağınızı göstereceğim. Bunu yapmak için Moon Animator'ımızı açın, seçin. Yeni animasyon, kendi animasyonumuzu yapıyoruz. Ardından dosya, dosyaları dışa aktara tıklıyoruz. Yoksa eğer içe aktarma işe yaramazsa istediğiniz teçhizatı seçin. Bunun için bir animasyon oluşturun. üç butona tıklayın. Animasyona bir ad verin. Önceliğini seçin ve kaydete tıklayın. Bu teçhizatın AnimSaves klasöründe hemen görünür. Burada bir onay kutucuğumuz var. Buna göre arşivlenebilir. Yani arşivlenebilir. Ve bunu Roblox'a kaydedebilir veya seçimi dışa aktara tıklayabilirsiniz. Ama bizim Roblox'a kaydetmemiz gerekiyor. Ve işte animasyonumuz, kaydete tıklıyoruz. Ve işte onun kimlik numarası I D'si ve buna bağlı olarak bir bağlantı da var. Hepsi bu kadar. Ben Waylohr'du. Kaydete tıklayın. Herkese hoşça kalın.